Öncelikle bizleri izleme lütfunda bulunan bütün vatandaşlarımızı Allah'ın selamıyla selamlıyorum. 2020 yılı Ramazan ayını idrak ettik. Son 3 gününe giriyoruz. Ramazan bayramına inşallah erişeceğiz. Rabbim hem Ramazanımızı, hem oruçlarımızı, hem yaptığımız hayır hasenatlarımızı, namazlarımızı, iftarlarımızı, imsaklarımızı dergâh-ı izzetinde ehseni kabul ile makbul eylesin. Ve bizleri Ramazan'ın feyzinden, bereketinden, rahmetinden, ikramından, ihsanından müstefit olan kullarından eylesin. Ve ülkemize ve alem-i İslam'a ve bütün dünyamıza barış, huzur ve sağlık getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Ramazan-ı Şerif tabi diğer yıllardan biraz farklı bir şekilde idrak ettik. Ramazan'ın ayrılmaz parçalarından kabul edilen teravih namazlarımızı camilerimizde toplu olarak, yani cemaatle kılma imkanı bulamadık. Malumunuz üzere şu anda dünyayı sarsan, kaplayan, kuşatan bir salgınla mücadele ediyoruz. Bu salgına karşı alınan tedbirler muvacehesinde camilerimizde tedbiren toplu cemaatle kılınan namazları kapatılmış vaziyette. Çünkü önce insanımızın sağlığını düşünmek zorundayız. Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu sağlığı korumak da dini bir görevdir. Başta görevdir. وَلَا تُلْقُوا اَيْدِكُمْ اِلَى tehlike ayet-i kerimesine göre de kendi kendinizi tehlikeye atmayınız. Yani tedbirinizi alınız. Bunun için bizler ne yaptık? Sosyal mesafe denen bir sisteme uyduk. Değil mi? İnsanlarla artık çok yaklaşmıyoruz. Tokalaşmıyoruz, kucaklaşmıyoruz. Toplu bulunan yerlerden uzak durmaya çalışıyoruz. Neden? Sadece kendimiz değil. Çoluğumuzu, çocuğumuzu, etrafımızı, ailemizi, yakınlarımızı, sevdiklerimizi de düşündüğümüz için bunu yapıyoruz, uyguluyoruz. Bu tedbirlerin bir devamı olarak da 2020 yılı Ramazan bayram namazı da toplu olarak eda edilemeyecek. Yani kılınamayacak. Sadece namaz vaktinde camilerimizden tekbirler yükselecek. İnsanlarımızın da tekbirlere evlerinden iştirak etmesini temenni ediyoruz. Peki başka ne yapılabilir? Hanefi mezhebinin tavsiye etmiş olduğu üzere işrak namazını, kerahat vakti çıktıktan sonra işrak namazını Müslüman kardeşlerimiz kılabilirler. Bu da sevap olan namazlardan biridir.
Tabii bu süreç böyle devam etmeyecek. Artık normale doğru ülkemiz ve insanlık dönmek zorunda, dönmek durumunda. Siz tabii merak ediyorsunuzdur. Ne zaman camiler ibadete açılacak, değil mi? Halil Bey, düşünüyorsunuzdur. Ben de tabii şimdilik şunu söyleyebilirim. Daha çok net bir durum yok ama tabii duruma göre, şartlara göre, vaka sayılarına, artış hızına göre de güncellemeler yapılabiliyor. 29 Mayıs tarihi Cuma namazlarının serbest bırakılma tarihi olarak açıklandı. Ama bunun içeriği daha tam olarak bizlere bildirilmedi. Yani o tarih çok büyük bir aksilik olmazsa inşallah Cuma namazlarını eda etmeye, toplu olarak eda etmeye başlayacak olduğumuz zaman olacak ama bunun mahiyeti, içeriği ne şekilde olacağı, tabii sosyal mesafeler dikkate alınması gerekiyor. Bu daha sonra inşallah halkımıza bunu paylaşacağız. Ben sizin vesilenizle değerli Afşinlilerimize, Afşin halkımıza bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Müsaade ederseniz. Şu anda bizim gecemizi, gündüzümüzü meşgul eden, bütün mesaimizin inan büyük bir kısmını oraya harcadığımız bir külliye inşaatımız var. Afşin'imizin kalbinde diyebilecek olduğum bir yerde sadece bir cami değil, malumunuz külliye inşaatı. İçerisinde Kur'an kursunun, içerisinde gençlik merkezlerinin, içerisinde kütüphanenin ve birçok sosyal alanın bulunmuş olduğu bir külliyemiz var. Bu külliye Afşin'imizin medarı iftarı olacak. Yani Afşin'imiz, Afşinlerin hizmetinde olacak bir müessese olacak, Allah'ın evi olacak. Ve tabii büyük bir inşaat. Masrafı da büyük bir inşaat. Tabii yıllardan beri halkımızın, hayırsever halkımızın, kadirşinas halkımızın destekleriyle, gayretleriyle bu inşaat bu zamana kadar geldi. Şu anda %80 küsür diyebilecek olduğumuz bir duruma getirdik inşaatımızı. Ama tabii ki her bir taş bile çok büyük para. Çünkü kaliteli taşlar kullanılıyor. Kaliteli işçilik yapılıyor, malumunuzdur. Onun için ben değerli halkımızın, değerli Afşinlerimizin, değerli dinleyicilerimizin, izleyicilerimizin, Afşin olması şart değil, Elbistanlılarımızın, Maraşlılarımızın, bütün vatandaşlarımızın, hayırsever vatandaşlarımızın külliyemize destek olmasını temenni ediyorum, arzu ediyorum.
İsteyen Afşin Vakıfbank şubemizdeki hesabımıza, yani külliyenin hesabına, isteyen Ziraat Bankası'nda da hesap var. Bu hesaplara giderek yardımda bulunabilirler. Biz çok memnun oluruz. Çünkü bu işin daha uzamasını istemiyoruz ve bir an önce Ashab-ı Kehf Külliye Camimizin hizmete girmesini istiyoruz, arzu ediyoruz. Onun için de hayırsever vatandaşlarımızın desteklerini, katkılarını ve hayırlarını camimize bekliyoruz. Bunu özellikle belirtmek istedim. Bunun yanında daha güzel günlere kavuşmak ümidiyle diye daha hayırlı bir gelecek temennisiyle herkese saygı ve selamlarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Saygılar ve sevgiler.